Ayaz Çopur kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu sefer Minecraft'ta bir şehir yapacağım. Onu da sizlerle beraber yapacağım. Ben şimdi şehrin yarısını falan yaptım. Öyle tren rayı falan filan derken her şey yaptım. Bunu da e, bu videoyu da bir sınıf arkadaşım istedi diye çekeceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya kamerayı şöyle koyacağım. Şöyle tam ekran gibi yapmaya çalışıyor. Ay! Kamera düştü. Tripodum azıcık sakattır benim. Şöyle koyacağım. Böyle de olmuyor. Şöyle yapsın. Ya ben bu kamerayı ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar elimden gel geleceği kadar bu. Şöyle şöyle azıcık kaldırırsam. Arkadaşlar elimden bir dakika ya. Ben bunu tripodu değiştirmeyeyim. Arkadaşlar kalemliğimi kullanacağım. Umarım bu sefer olur. İnşallah. Tamam, video çekiyor. Artık girelim. İyi, DualSense'in şarjı iyi gibi. PlayStation Plus'a bakalım. Evet, girdik şu an. Ama ilk önce e, şunun sesini kapatıyorum. Şimdilik. Sonradan sesini açacağım. Buradan ayarlara gireceğim ve müziği kapatacağım. Telif falan gelirse vallahi hiç uğraşamam. Müzik şu kadar yeterli bence. elli elli yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu benim aslında şeydi. Biz bir kere e, yanlışlıkla e, Wither'ın mekanına girdiğimiz zaman o dünyayı ben şehire çevirdim. Burası azıcık bekletiyor. Kusura bakmayın.
Evet, daha yani şehre yeni başladığım için böyle şu an şuraya bir büyük bina yaptım. Böyle şuraya da bir tane minik bir daire yaptım. Ama gerçekten manzarası çok iyi arkadaşlar. Yani o konuda bir yalanım yok. Ama buranın da çıkışı o kadar ki ki. Buradan çıkılmıyordu. Merdiven yaptım. Evet, müzik geliyor. E, işte arkadaşlar buradan böyle bir manzarası var. Ve e, hayatta kalma modundayken elmas buldum. Sonra bunları da kendim aldım. Redstone da buldum şuradan. Zaten eşyalarım tam bir maden. O yüzden şuraya gelelim. Şimdi arkadaşlar e, şuraya şey yapalım. Bir trenle gezintiye çıkalım. Bu tren yolu arkadaşlar bayağı uzun. Hatta bak şuralardan falan da geçiyor. Ve ben bunu moddan falan yapmadım arkadaşlar. Kendim yaptım tamamen. Yani içinize bir şüphe kalmasın. Ve gerçekten köye bağlanıyor arkadaşlar. Hatta inanmayacaksınız, şu dağın etrafından dolanıyor. Kocaman bir dağ o. Aa, ben vagonu kırmışım. Dur, yeniden koyalım. Neredeydi vagon? Şurada. Şunu bir şöyle koyalım da. Ben şu, şu envanterimi, şu elmasları şu torbaya koyabiliyor muyum? Evet, şu redstone'ları da koyalım. Şu taşları da koyalım. Tamam, bir tane daha koyarsam. Tamam. Şimdi evet, hazırız. Binelim. Evet arkadaşlar. Şimdi elektrikli ray olduğu için kendisi gidecek. Bir ittirdim, gidiyor arkadaşlar. Siz de e, izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yerlerden geçiyor. Hepsi köprü. Şurada bir tek yere iniyor. Şuralardan zaten şehrimin uydu sistemleri var şurada. Orayı bir belki gösterebilirim. Bu videoyu da sınıf arkadaşım size diye çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şurada bir mağara var. Oradan girdiğiniz zaman üstünde bir mağara daha açılıyor arkadaşlar. Oradan çıktığınız zaman köyün oradan çıkıyorsunuz zaten. Bakın arkadaşlar şurada bir şeyler var ya, artının olduğu yerde. Orada şehrin uydu sistemleri var. Hmm.
Gerçekten uzun bir tren rayı. Köpek mi lan o? Ha, koymuş. Bazen de burada köpek köpek spamlanıyor da ben niye köpek köpeğe köpük diyorum. Bu, bu aralar gerçekten son zamandır dilim çok dolanıyor. Ve hiç halim yok. Arkadaşlar çekiyor mu? Çekiyor, evet, kameramızda sıkıntı yok. Bu arada e, televizyon pek iyi çekemiyorum. Zaten kamerayı halletmekte ömrüm bitti. Buraya ıslaktı herhalde. Arkadaşlar bakın şuradaki direkler işte uydular. Direkler. Oraya belki dönüşte gösterebilirim. E, şehrim de hemen şurada. Benim o size gösterdiğim yerdeyiz şu an. Şuradan da yollar geçiyor zaten. Ana hat gibi bir şey burası. Şuradaki mağarada çok değişik bir mağara girdim. Katmana kadar gitmişliği de var yani. Katmanın çok... Aa, altın. Altın. Vallahi benim şehrimin olduğu yerde de arkadaşlar gerçekten çok altın bulunuyor. Daha şuralardan gidiyor da köye asla. Arkadaşlar şurada bir dağlar var ya bakın. Şurada bak artının olduğu yerde arkadaşlar. Onun ortasında açık bir alan var ama çok küçüktü. Ben dedim ben buraya şehir yapamam dedim. Köyde hemen şurada zaten. Oradan yok şimdi arkadaşlar. Kumandanın şarjı kaç? Oo. Ben bu kumandayı değiştirsem mi arkadaşlar? Bir dakika. Bununki. Tamam, bununki en azından fazlaymış. Bunu koyalım. Onu sonra ben şarja takarım. Devam edelim. Şu an ortasına yapacaktım. Orada küçüktür yapamam dedim. Bir de aklıma bir de tren rayı gelince. Bakın arkadaşlar size dedim o mağaranın çıkışı da şuradaydı. Şuralarda bir yerdeydi. Ha arkadaşlar şurada artın olduğu yerde bir geçit var. O bizim şehrin oraya çıkıyor. Ay pardon şuradaymış. Orası. Bakın arkadaşlar köyde hemen şurada. Şimdi size e, şu dağların içini göstereceğim. Çember gibi koruyor aslında o dağlar da. Ben onu pek tercih etmedim. Şurada da hatta deniz falan var. Aa, içindeki yosunlar görünüyor. Boncuk gene ditliyor. Şurada Nether portalı varmış. Oraya bir gideriz.
Şöyle topraklı alan var ya arkadaşlar. Artın olduğu yerde küçük. Oraları ben yaptım. Ben eskiden hatta bu köydeydim. Aa bakın. İniyoruz arkadaşlar. Burası çok dik bir yokuş. Çok dik. Ne de burası. Bakın bakın ben nereye geldim. Çok dik burası. Şurada bitiyor zaten de. Buradaki ağaçları yakacağım veya keseceğim. Gerçekte böyle bir şey yapmam arkadaşlar. Bu bir oyun. Uçarak gideceğim çünkü buradan çıkmak gerçekten ölüm. Bu arada Minecraft'ta yeni şöyle bir mob gelmiş. Mob değil de yani bakış. İzleyici diye. Gerçekten bu modu yapmaları <laughs> çok garip. Çünkü köylünün içine gireceğim. Bak köylünün içi yok. Hani bizimkiler hep köylüye beyinsiz derler ya arkadaşlar. Tam da öyle beyinsiz. Şunun tipe bak. Burnu da uzun. Ve bunların içine girdiğimiz zaman harita dışı görünüyor. Harita dışı da böyle. Gerçekten çok karışık bir alan. Mesela şurası mobmuş. Ben neredeyim lan? Ha. Şurası işte. Aa bakın benim şehri yapacağım alan şuradaydı. Şu dağların arasında. Biz en iyisi bu moddan çıkarsam sıkışırım. Şuradan çıkayım ben. Moba. Bir de oyun durduruldu özelliği gelmiş. Normalde oyun durdurulduğu zaman gene devam ediyordu. Gerçekten saçma. Mojang'ın bunu yapması gerçekten iyi olmuş. Bedrock mı gel? Bedrock gelmiş olabilir. Java'ya da gelmiş olabilir. Beta'ya da gelmiş olabilir. Ben şu an çünkü ee, Bedrock oynuyorum arkadaşlar. Bakın çok dar bir alan. Çok dar. Yani bunun büyük binası var, yolu var, dağ evi var, o var, bu var, A V M'si var, o var, bu var derken de ben en iyisi şehre gideyim. Daha biz şehir yapacağız. Videoyu baştan çok uzattım. Akşam oldu hatta. Trenden gitmeyelim. Yani treni şu e, uydu şeylerinden sonra bırakacağım. O böyle kendisi akar gider zaten. Evet, gene yola başladık. Kumandayı bıraktım şu an. Kendisi gidiyor. Hmm. Ay şurası çok iyi değil mi ya? Gün batarken ilerliyorsun. Önce de oldu, eve gidip uyumam lazım. Benim sabah olsun, şehre başlayalım. Gerçekten kaç dakika olmuş? on iki dakikadır oyalanıyoruz.
Hadi ya, bu, bu tren de çok yavaş gidiyor. Şuradan bir inişi var. Ondan sonra zaten görünüyor arkadaşlar. Hemen şurada kalıyorlar. Dağın üstünde kalıyorlar arkadaşlar. Az bir şey kaldı zaten. Şurada bir parıldamaları olacak hatta. Yani şuradalar bakın. Şurada altında bir yer değişik bir şey var ya orada arkadaşlar. Oradalar hemen. Yaklaştık zaten arkadaşlar. Şuradalar. Daha şehir yapacağız ya. Arkadaşlar böyle uydu antenleri. Nasıllar işte böyle demir gibi. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu. Küçük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Aa işte ben buldum. Neredeydi şu şeyler arkadaşlar bu şekilde. Görüşürüz üzere. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Bir tane e, küçük olan internet uydusu, büyük olan normal uydu. Çünkü arkadaşlar zaten böyle internet uyduları daha küçük olur. E, uydu şeyleri daha büyük olur. Bu uydu şeyi. Hani böyle zaten uydu gibi şey. Aa şurada da varmış lan, her yerde var. Arkadaşlar part ikisi gelsin mi? Şu an sadece gösterim amaçlı yaptım. Şehri bir sonraki videoda yapacağım. Yarın da çekebilirim arkadaşlar. Şehrimin üstten bakışı böyle. T oradan köye kadar gideceğim arkadaşlar. Şu an sadece sessizlik. Videoyu bitireceğim zaten bunu gösterdikten sonra. Ve müziğe odaklanın. Bu kadar gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. Ya part ikisini de ya yarın ya da bundan sonraki gün çekeceğim. T köy'e kadar gideceğim. Uydu antenlerini de göstereyim.
O yüzden trenlerin üstünden de geçeyim. Aslında izleyici moddan yapsam daha iyi olurdu da neyse artık. Köyden de şehre doğru gideriz zaten şuradan kestirmeden. Ve sonrasında buraları tamamen şehir yapabilirim. İnşallah üç oldu. E şimdi aşağı uçuyoruz. E şu binamın, şu yaptığım binayı da gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. Ama zaten arkadaşlar tek benim dairemi göstereceğim. Aşağıda ne var o da sürpriz. Burayı böyle işte e, yaratıcı modda olan kişiler çıkabilir sadece. Zaten arkadaşlar bir evin genişliği bu kadar. Bir dairenin şu asma tavanları, asma ışıkları saymasak böyleler. Bir evin içerisi. Ama normalde mesela bir alt katı göstereyim. Evler çok karanlık çünkü camlar değişik. Gerçekten camlar çok değişik bir cam. Bakın evin karanlığına bakar mısınız? Bir evin genişliği toplam bu kadar. Hatta bir ekran görüntüsünü de alalım. Böyleler. Şimdi de depoya gelelim o zaman. Orada evet arkadaşlar depo var ama lan çıkamadım. Çok iyi bir depo var. İçinde şöyle bir lamba var. Onu da yakalım.
İşte deponun kendisi. Dün çok çabayla şuraya bir havalandırma yaptım. Bakın. Hatta bizim eski binayı bilenler vardır arkadaşlar. Eski takipçilerim var çünkü. Bizim eski binanın şeyi şöyleydi. Böyle bir havalandırması vardı. Böyle e, böyle bir şeydi. Duvar gibiydi. Üstten hatta şeyleri vardı. Mangalaları falan vardı. Mangal mı ne diyorlardı ona. Bizim eski binadaki gibi yaptım. Oranın da dışı şöyle görünüyor. Şunun da ışığını kapatalım. Orayı da gösterdikten sonra artık görüşürüz diyeceğim. Gözlerim ağrıdı. <laughs> O kadar yakından çekiyorum ki. Arkadaşlar bunlar ne deniyordu? Bakın deponun da kapağı orada zaten. Böyle arkadaşlar burası. Ve artık şehre bakarak şöyle bir görüşürüz diyelim. Ve kamerayı elime alıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve o e, o arkadaş, sınıf arkadaşım bu videoyu izlemezse gerçekten <laughs> onun için çektim bu videoyu arkadaşlar. O yüzden görüşürüz.